Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle toplama işlemi ile ilgili test soruları çözeceğiz ve sayıların toplanma sırası ile ilgili bazı sorulara bakacağız, göz gezdireceğiz. Hemen toplama işlemi ile ilgili test sorularımızla başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki aşağıdaki toplama işlemlerinden hangisi yanlış yapılmıştır diyor. Toplama işlemlerimizi çözelim. Toplama işlemine her zaman birler basamağından başlıyoruz. Bütün işlemlerde olduğu gibi. 9, 5 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 7, 2 daha 9, 1 de elde 10. 10'un 0'ı elde var 1. 6, 1 daha 7, 1 de elde 8, 804. Bu işlemin sonucu doğru. Çocuklar toplama işlemi yaparken eldemize her zaman aktaracağımız basamağa yazmamız gerekiyor. Çünkü 3 basamaklı sayılara geçtiğimiz için artık eldelerimiz birbirine karışmasın diye. Onlar basamağına geçtiğinde bu işlemi yaptıktan sonra buradaki eldenin isterseniz üstünü çizebilirsiniz. Bir sonraki basamaktaki elde ile karışmaması için. B şıkkında 8, 3 daha 11, 11'in 1'i elde var 1. 8, 2 daha 10, 1 de elde 11, 11'in 1'i elde var 1. 4, 3 daha 7, 1 de elde 8, bu da doğru. 6, 4 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1. 9, 3 da 9, 1 daha 10, 1 de 3 de burada var 13, 13'ün 3'ü olacaktı burası. Elde var 1 olacaktı. 5, 6, 7, 1 de elde 8. 830 olacakken 820 yapmışlar cevabı. İkinci sorumuza geçelim. İki basamaklı en büyük çift sayı. İki basamaklı en büyük çift sayı kaçtır? Şurada yazmak istiyorum. İki basamaklı en büyük çift sayı 98'dir. Evet, 98'dir. İle 3 basamaklı en küçük tek sayı. 3 basamaklı en küçük sayımız 100'dür ama bize tek olanı soruyor. 101 olacak tek olan sayı. Çünkü 100 tek değildir, çifttir. 101 ile 98 ne istiyor? Bu iki sayının toplamını istiyor bizden. İki basamaklı en büyük çift sayı ile 3 basamaklı en küçük tek sayının toplamı kaçtır diyor. Toplayalım. 8, 1 daha 9, 9, 0 daha 9, 1 aşağı indi. 199 olur cevap. Evet. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıda şekillerimiz var. Şekillerin yanında da toplama işlemlerimiz var. Hangi şekille gösterilen toplama işleminin sonucu diğerlerinden farklıdır diyor. Şimdi 158, 343. Bakın yan yana toplama. Yan yana toplama yaparken de alt alta toplamada söylediğim gibi eldeleri bir sonraki basamağın üstüne yazalım ki karışmasın. Nasıl yani? 158 ile 243'ü toplayalım. 3 ile 8'i topladık. 11. 11'i şöyle yazalım. 11'in 1'i. Elde var 1. Hangi basamağa aktaracağım? Onlar basamağına aktaracağım. Onlar basamağının üstüne yazdım.
5, 4 daha 9. Bir de elde var 10. 10'un sıfırı elde var 1. 1'i yüzler basamağına aktaracağım için yüzler basamağının üzerine yazdım. Önceki eldenin de üstünü çizdim kafamı karıştırmasın diye. 1, 2 daha 3, 1 de elde 4. Cevap 401. Buradaki işlemi yapalım. 239, 162. 9, 2 daha 9, 2 daha 11, 11'in 1'i elde var 1. 3, 6 daha 9, 1 de elde 10, 10'un sıfırı elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 de elde 4, 401. Bakın ikisinin sonucu aynı çıktı. Karenin sonucu farklı çıkacak büyük ihtimal. Onun işlemini de yapalım. 314, 89. 9, 4 daha 13, 13'ün 3'ü elde var 1. 8, 1 daha 9, 1 de elde 10, 10'un sıfırı elde var 1. 3, burada yüzler basamağında sayı yok. 0 var burada, yani sayı yok. 3'ün bir de elde var 4. 403 çıktı cevabı. Yani karenin sonucu farklı çıktı. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi eldeli toplama işlemi değildir? Eldeli değildir diye soruyor. Hemen bakalım, işlemleri yapalım. 3, 2 daha 5. 7, 5 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. Burada elde var. 4, 2 daha 6, 1 de elde 7. 725. Burada elde var. 6, 4 daha 10. 10'un sıfırı elde var 1. 0, 2 daha 2, 1 de elde 3. 7, 1 daha 8. Burada da elde var. Buraya bakalım. 6, 2 daha 8. 9, 0 daha 9. 5, 3 daha 8. Burada elde var mı? Yok. C şıkkı cevap. Beşinci soru. Yukarıdaki rakamlar birer kez kullanılarak yazılabilecek en büyük ve en küçük sayıların toplamı kaçtır? Şimdi yukarıdaki rakamları kullanarak yazılabilecek en büyük sayı kaçtır? Büyük sayıdan başlayalım. 432. 432. En küçük sayı kaçtır? Küçük sayıdan başlayacağız. 234. Bu ikisinin nesini istiyor bizden? Toplamını istiyor. Toplama yapıyoruz. 4, 2 daha 6, 3, 3 daha 6, 4, 2 daha 6. Cevap 666. 6. soruya bakalım. Yukarıdaki örüntüde noktalı yerlere yazılacak sayıların toplamı kaçtır? Şimdi bakalım örüntümüze. 720, 620, nokta nokta 420. Bakın 720'den 620'ye düşmüş. Kaç düşmüş? 100 düşmüş. Yüzer yüzer azalan bir örüntü. Geriye doğru yüzer ritmik sayma var burada. 720, 620, 520, 420, 320. İkisinin nesini istiyor bizden? Toplamını istiyor. 520 ve 320'nin toplamını istiyor. 520 artı 320'yi toplayalım. 0, 0 daha 0, 2, 2 daha 4, 5, 3 daha 8. Cevap ne? 840.
Şimdi arka tarafa bakalım. Arka tarafta sayıların toplanma sırasıyla ilgili bazı etkinlikler var. Şimdi şuraya bakalım. Şurada bu tarafta 3 tane sayısı olan toplama işlemleri var. Bu tarafta da 3 tane sayısı olan toplama işlemleri var. Bu toplama işlemlerini yapalım. Sonuçları aynı olanları eşleştirelim istiyor bizden. Burada çocuklar bilmemiz gereken şey şu. Toplama işleminde bu toplananlar yer değiştirdiğinde toplamımız yani sonucumuz değişmiyor. Bunu iki tanesini çözmek istiyorum ve aynı yer değiştirmiş hallerini de çözmek istiyorum. Ondan sonra diğerlerini bu bilgiyi bildiğimiz için de eşleştirebiliriz zaten. Şimdi 14, 12, 13 bu sayıları eşleştirelim ve sonuçlarını nereye yazalım? Şu tarafa yazalım. Şu tarafa yazalım. Evet. Birler basamağından başlıyoruz. 4, 2 daha 6, 3 daha 9, 1, 2, 3. Bunun cevabı 39. Bakın bunun yer değiştirmiş hali şurada. 13, 14, 12. Bakın 14, 12, 13. Aynı sayılar yer değiştirmiş. Bunun sonucu da aynı çıkacak. Yine de yapalım işlemi. 4, 2 daha 6, 3 daha 9, 1, 1, 1. Bu üçünü topladık. 3. 39. Bakın ikisinin sonucu birbirine eşit. Toplamı birbirine eşit. Çünkü toplananlar yer değiştirse de toplam asla değişmez. Toplananların sırası değişse de toplam değişmez. Toplama işleminde kural budur. Evet, bir de şuna bakalım. 120 artı 80 artı 50. Bu işlemin sonucunu yapalım. Birler basamaklarında 0, 0, 0 var. 3 tane 0'ı topladık. 0. Onlar basamağında 8, 5 daha 13, 2 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. Evet, burada yüzler basamağında sayı var. Burada yüzler basamağı yok. 1, elde de 1 var. 2. 250 çıktı sonuç. Bakın bunun yer değiştirmiş hali de şurada. 80, 50, 120. Bunları da toplayalım. Bakın bunları zihinden de toplayabiliriz. Nasıl zihinden toplayabiliriz? 120 ile 80'i topladığımız zaman 200 yapar. Bunu nereden biliyoruz? Burada 100 var. Burada 20 var. 20 ile 80'i toplarsam 100 yapar. 100 de burada var. 200 zihinden topladım. 200, 50 de burada var. 250. Sonuçları aynı çıktı gördüğünüz gibi bununla bunun. Çünkü bakın 80, 50, 120, 120, 80, 50 yer değiştirmişler. Diğerlerinin işlemlerini yapmama bile gerek yok. Bakın 304, 118, 205. Bunun yer değiştirmiş hali nerede? Burada yer değiştirmiş haliyle eşleştiriyorum. 523, 48, 17. 523, 48, 17. Bakın yerleri değişmiş. Aynı eşleştiriyorum. Şimdi toplama işleminde bazen karşımıza şöyle parantezli işlemler de çıkacak çocuklar. Parantezli işlemlerde 3 tane işlemde bazen böyle parantez içine alınmış olabiliyor. Bütün işlemlerde kural budur. Önce işlemler arasında parantez içindeki işlemi yaparız. Şöyle ki 100 ile 50'yi toplarız önce. Sonra 100 ile 50'yi topladıktan sonra bu 10'u üzerine ekleriz. Parantezli işlemler bu şekilde yapılır. Burada 100 ile 50'yi topladığımda 150 bulurum sonucu. Artı burada da 10 var. Bu 10'u da buna eklerim. Kaç olur? 160 olur. Şimdi burada bizden ne yapmamızı istiyor? Terazi var. Terazinin dengede durması için bu taraftaki işlemin sonucuyla bu taraftaki işlemin sonucunun aynı olması gerekiyor. Aynı olması için bakalım. Bakalım 100 var, 10 var. Bakın burada da 100 var, 10 var. Parantezli işlem de olsa yer değiştirdiklerinde sonuçları değişmez. Bu 10 bu içeri girerse yeri değişse de bu işlemin sonucu değişmez. O zaman bakın burada 100 var, 10 var. Burada olmayan, burada olup burada olmayan ne var? Bu soru işaretine ne yazabilirim? 50 yazabilirim. Bu soru işaretine burada 50 yazacağım çocuklar. Diğer terazilere de bakalım. 60 var, 35 var, 18 var. Evet, bakalım karşıdaki teraziye 18 var. 35 var. Burada ne eksik? 60 eksik. Buradaki soru işaretine de 60 yazarım. 128 var, 180 var. Burada soru işaretimiz var toplama işleminde. Burada da 3'ü de verilmiş. Evet, 128 var mı? Var. 180 var mı? Var. 150 bu tarafa 150 geçecek. Şimdi bakın bütün üçü de aynı olduğu için şimdi 3 tane toplananın üçü de aynı ama yerleri değiştiği için sonuçları aynı olacak ve terazi dengede kalacak. Evet, 49 soru işareti 17, 17, 32, 49. Terazinin dengede durması lazım. 17 var, 17 var, 49 var, 49 var. Buraya ne gelecek? 32 gelecek. Şurada 2-3 tane test sorusu var. Hemen bunları da çözelim. Yukarıdaki işlemlerden hangilerinin sonuçları eşittir? Sonuçları eşit olanları bulalım. 25, 36, 67. Bakın 25, 36, 67. Burada ne var? 25 var, 36 var ama 67 yok. 75 var. O zaman bununla bu eşit değil. 67 var. Bakın burada da 67 var. 25 var. Burada da 25 var. 36 var. Burada da 36 var. 1 ile 3'ün elemanları aynı. Yerleri değişmiş. O zaman cevabımız 1 ile 3 olur. İkinci soruda bakın 170 artı parantez içinde 540 artı 420 var. Eşittir. Burada da bir işlem var ama burada parantezin dışındaki sayı verilmemiş. Şimdi karşılıklı eşittir işareti varsa iki tarafta da aynı sonucu almam gerekiyor. O zaman burada bu sayıların yer değiştirmiş hali olması gerekiyor. 170 var mı? Bakın 170 burada da var, burada da var. 420 burada da var, burada da var. O zaman buradaki boşluğa ne gelecek? Şuradaki 540 sayısı gelecek.
Son sorumuza bakalım. Yukarıdaki bir tane problem verilmiş. Bu problemin çözümü hangi seçenekte doğru verilmiştir şimdi? İnci 9 yaşındadır. Abisi İnci'den 4 yaş büyüktür. İkisinin yaşları toplamı kaçtır? Bakın İnci 9 yaşındadır. Abisi İnci'den 4 yaş büyüktür. Abisinin yaşı kaçtır burada? 9 artı 4'tür. Abisinin yaşı budur. Abisinin yaşı İnci'den 9 yaş büyük olduğu için 4 yaş büyük olduğu için 9 ile 4'ü topladığımız zaman abisinin yaşını buluruz. Evet, bu abisinin yaşı. İnci'nin yaşı kaç? 9. O zaman bizden ikisinin yaşları toplamını istiyorsa biz ne yapacağız? Bu ikisini toplayacağız. 9 artı 9 artı 4 olacak. Parantez içerisinde 9 artı 4 olacak yani. Parantez içerisinde 9 artı 4 burada da var. Burada da var. Tamam. Parantez içerisinde 9 artı 4 var. Peki parantez dışında ne olacak? 9 olacak. Burada ne var? 4 var. Burada ne var? 9 var. Evet, cevabımız C. Sonucumuz da büyük ihtimalle 22'dir. Doğrudur. Bakalım. 9 ile 4'ü topladık. 13. 13'e 9 ekleyelim. 22. Sonucumuz bu şekilde. Bugünkü dersimiz bu kadardı çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.